Oyun alanı mı? Ne var acaba içeride Rüya? Bir fikrin var mı? Gel bakalım.
Nefes alıyor.
Burada ne oluyor?
Galiba bale yapılıyor.
Bale mi?
Evet. Burada çocuk oyun alanı.
Gerçekten mi? Oyun alanı yazıyor. Biz de gidelim, biz de oynarız. Nedir yani? Dans mı edeceğiz acaba, acaba çıktık çıktık? Başka bir şey mi? Ver bakalım montu.
Hadi giriyorum ben.
Hayır Rüya dur. Ne var içeride bilmiyoruz. Açalım mı kapıyı?
Ben gördüm.
Gördün mü? Çok...
Bale yapıyorlar. Spor yapıyorlar.
Spor mu yapıyorlar? E hani oyundu?
Hadi biz de gidelim. Hayır Rüya. Rüya.
Burası neymiş peki Rüya?
Baktık kapıdan.
Ne vardı içeride?
Yalnız dedim. Yanlış yer dedim.
Yanlış yer miymiş ha? Dans stüdyosu diyor. Galiba burada şey falan yapıyorlar. Ay bir şey söyleyeceğim. Burası gerçekten çok büyükmüş. Of kocaman. Rüya. Aa Rüya yok. Ya şu bale şeylerine, hareketlerine bakar mısınız? Efsane. Burası ne sınıfı tam ol? Aa, piyano.
Biz burada keman dersi yapıyoruz.
Keman dersi mi yapıyorsunuz? Selen sen gidiyor musun normalde piyano kursuna? Rüya bir şey söyle. Yavaş yavaş dersler varmış, sessiz olun. Selen bir şey soracağım şimdi sen. Ay ne oldu öyle? Bir şey söyleyeceğim, bizi buradan kovacaklar şimdi. Selen sen bize bu piyanoyu öğretebilir misin artık yavaş yavaş? Do. Değil mi bu?
Hayır.
Değil mi? Ne bu?
Burada.
Bir daha çalar mısın lütfen? Do, re, mi. Ama birazcık yavaş, yetişemiyorum ben sana. Peki hiç şarkı öğrendin mi Selen'cim sen? Şarkı öğrendin mi gittiğin şeyde, kursta? Peki bir şey söyleyeceğim. Keyifli geçiyor mu dersler sence? Rüyada gitmeli mi? Peki ben gideyim mi sence? Bu yaştan sonra öğrenebilir miyim? Biraz zor mu olur? Resim alanı mı? Resim kursu da mı varmış burada? Ay acaba biz nereye gidiyoruz? Ay resim kursu. Kızlar yavaş yavaş. Çok dikkatli olun. Sakın bir şeye dokunmayalım. Bu resimler çok güzel.
Ben yedi yaşında bu kursa gireceğim. Anne ben de bu kursa
Git. Ben de geleceğim, gelmek istiyorum. Ay gelemem ben. Neden biliyor musunuz?
yedi yaşında değil.
yedi yaşında değilim. Bir de şey şey benim resim konusunda pek yeteneğim yok. Sizin gibi değilim bu konuda. Ben biraz şeyim galiba ya, yeteneksizim. Ama olsun. Ay şu çiçek ne kadar güzel çizimler yapmışlar değil mi? Bu masalarda resim.
Onlardan yapıyor, yapmıştım.
Evet, peki bir şey soracağım. Şimdi diyelim ki kursa geldiniz. Siz üçünüz de kurstasınız. Geçin bakalım şu karşıya oturun birlikte. Şimdi resim kursunda ilk neler yapılıyor bakalım. Evet, şimdi diyelim buraya geldiniz, tamam mı? Burada e, resim yapacaksınız. Şimdi size en zor gelen çizmek istediğiniz şey ne olurdu? Arkadaşlar Atatürk. Uuu, çok güzel bir cevap. Selen senin mesela sana böyle zor gelen, burada bana şunu çizmeyi öğretsinler isterim dediğin ne var?
Bilge senin? Atatürk mü senin de? Rüya da Atatürk dedi. Benim bildiğim kadarıyla tabii ki Atatürk'ü çizmek çok zordur eminim ama resimde en zor çizilen şey ne biliyor musunuz? At. Ben öyle biliyorum. Atatürk'ü de çizersiniz inşallah bir gün ya. Çok isterim.
Anne şuna bak.
Buna mı? Bu bir fareye benzettim ben bunu. Ay şu kız ne kadar güzel çizilmiş değil mi? Gerçek gibi.
Şu bale yapan kıza baksan bir de.
Bir şey söyleyeceğim. Ay evet, o da çok güzelmiş. Onun renklerine bayıldım. Hadi o zaman bizi buradan kovmadan çıkalım. Arkadaşlar siz ister miydiniz böyle bir e, resim e, kursuna gelmek? Rüyayı sizce resim kursuna mı yazdıralım? Piyano kursuna mı yazdıralım? Kemana mı? Ama bu sanırım bu sene değil seneye olacak. Ama siz yine de yorumlarınızı yazın. Rüya nereye gitsin? Bilge ve Selen üçü nereye gitsinler? Hep birlikte. Ay beraber gidersiniz belki, öyle olur mu?
Ne?
Beraber gidersiniz. Hangi kursu istiyorsanız. Süper olur değil mi? Hadi şimdi buradan bizi kovmadan çıkalım.
Hepsinden, hepsinden de bir gün yapsak.
Anneciğim okulunuz var hafta sonu. <laughs> Hafta içi. <laughs> Hadi çıkalım çıkalım, kovulacağız yoksa.
Ne yapıyorsun ya?